83. mektup. Bu mektup Bahadır Han'a yazılmıştır. Zahiri ve batını toparlamakla beraber İslamiyetin zahirine ve hakikatine yapışmayı bildirmektedir. Hak teâlâ, dağınık şeyleri olan bağlılıklardan kurtarsın. Mukaddes olan kendisine tam bağlanmakla şereflendirsin. Bu duamızı peygamberlerin efendisi hürmetine kabul buyursun aleyhi ve ala alihi ve aleyhim min salavat efteluha ve min et-teslimati ekmeluha. Farisi beyt tercümesi. Her ne ki güzeldir Allah sevgisinden başka hepsi cana zehirdir şeker gibi de olsa. İnsanın zahirini parlak olan İslamiyetin zahiriyle süslemesi ve batınını da Hak Teâlâ ile bulundurması çok güç bir iştir. Acaba hangi talihli bir kimseyi bu iki nimetle şereflendirirler? Bugün bu iki nimete birlikte kavuşmak, hatta yalnız İslamiyet'in zahirine uymak, ele geçmez bir hazine gibi olmuştur. kibrit Ahmer'den, yani demire sürtünce altına çevireceği sanılan maddeden, daha kıymetlidir. Hak teâlâ, sonsuz olan merhametiyle, geçmişlerin ve geleceklerin en üstününe uymakla, zahirimizi ve batınımızı şereflendirsin. Aleyhi ve alâ, âlihi salavatü ve teslimat.